Merhaba arkadaşlar. Sevgili dostlar, deyimler videolarımıza devam ediyoruz. Bugün ilk deyimimiz pabucu dama atılmak. Pabucu dama atılmak başka bir kişi veya bir şey için öncekinin gözden çıkarılması, gözden düşmesi anlamında kullandığımız bir deyim. Doğru mu yanlış mı orasını söylemiyorum. Ben hikayeyi söyleyeceğim ama doğruluğu konusunda aslında tereddüdüm de var. Yani yeni bir çocuk doğduğunda, ikinci çocuk doğduğunda bir önceki çocuğun senin pabucun dama atıldı diye geri plan edilmesi hiç de doğru bir durum değil. Onun için e, deyimlerimiz her zaman e, mantıklıdır, doğrudur da e, diyemeyiz. Pabucu dama atılmak da böyle bir şey. Peki nedir bunun hikayesi?
Söylenene göre Osmanlı döneminde esnaf ve zanaatkarların bağlı bulunduğu teşkilat, ticaretin yanında sosyal hayatı da düzene sokarmış. Kusurlu malların, malzemeden çalmanın ve kalitesiz işlerin önüne geçmek amacıyla değişik bir önlem alınmış. Ee, örneğin bir ayakkabı alındığında kusurlu çıkarsa şikayet edildiğinde heyet iki tarafı da dinliyor. Eğer şikayet eden haklıysa ayakkabıların bedeli şikayetçiye iade ediliyormuş. Ayakkabılar da ibret olsun diye onu yapan, imal eden ustanın çatısına atılırmış. Böylelikle yoldan geçen insanlar o çatılardaki e, ayakkabıları, ustaların e, imal ettiği e, şeyleri gördüğünde e, başarılı olmadığını anlarmış.
Evet arkadaşlar, sıradaki deyimimiz mürekkep yalamak. Bunu birçok kişi tahmin eder, hatta gençler de hemen anlayacaktır. Mürekkep yalamak tam karşılığı okumuş olmak, ilim yapmak, tahsil yapmış olmak şeklinde kullanılıyor kültürümüzde. Okula gidip mürekkep yalamadığımıza göre farklı bir hikayesi olması gerek. Onun hikayesi de şöyle.
Mürekkep bezir isinden hazırlandığı için suda çözülebilir bir madde. Bu sebeple el yazısı eserler su ve türevleriyle temas ettirilmiyor. Bildiğimize göre eserlerin yazım aşamasında mürekkebin bu özelliği hattatların işine yararmış. Bazen o mürekkebe batırarak kalem olarak kullanılan diviti mürekkebe batırmak yerine ucunu dillerine değdirir ve oradaki mürekkebin çözülerek kullanılmasını sağlarlarmış. Eskiler bir insanın yaladığı mürekkep kadar bilgisinin arttığını varsayarlarmış ve okuma yazma bilen oranının az olduğu vakitlerde biraz da olsa mürekkep yalamış kişiler toplum içinde saygı duyulan kişiler olurmuş. İşte bu nedenle yazı yazmış, okumuş kişiler mürekkep yalamış olmak şeklinde de tanımlanırmış.
Merhaba arkadaşlar. Ee, sırada yine hepimizin çok bildiği ve çok sık kullandığımız bir e, deyim var. Saman altından su yürütmek. E, ne demek? İşte gizli gizli işler yapmak e, anlamında. E, çok da böyle farklı bir hikayesi yok. Aslında e, gayet e, söylenen e, cümleyle hikaye arasında ya da deyim arasında bir bağlantı da var anlatılış şekliyle. E, zamanında sadece bir tane ırmağı olan bir köyde geçen bir hikaye. E, ırmağın suları bütün tarlalara yetecek kadar olmadığından e, nöbetleşe su alınılıyor. E, dolayısıyla suyun kapasitesi e, tasarruflu kullanılmaya çalışılıyor. Ama tabii e, bizim e, köylü uyanıklığı ya da benim bazen e, şark kurnazlığı dediğim e, bir kavram da var. E, uyanık köylüler e, kendilerine sıranın geleceği günü beklerken kanaldan kendi tarlalarına gizlice bir küçük kanal açarlar ve bu kanal belli olmasın diye de üzerine sap, saman, değişik şeylerle örtü yaparlar. Yani o gizli kazdıkları kanalın üzerini kapatır. İyice belli olmasını önlemek için de üzerine saman serperlermiş. Dolayısıyla o tarladaki mahsuller daha çok su aldığı için daha çok verim alacak. Ama bu açgözlü köylünün saman altından su yürüttüğü ortaya çıktığında ise mahcup olacaktır. Onun için saman altından su yürütmek, gizli gizli işler yapmak, hele hele kendi menfaati için bunu yapmak hiç de doğru ya da bizim kültürümüze, inancımıza yakışır şeyler değil. Bu hikaye de bu şekilde.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.